Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bir an evvel tekrar tüm vatandaşlarımızla birlikte el birliği içerisinde bu sayıları düşürmemiz gerekiyor. Ve bir an evvel tekrar vaka sayılarının azaldığı ve geleceğe umutla baktığımız günlere dönmemiz lazım. Tekrar vakaların azalması, vaka sayılarının düşmesi için birinci yapmamız gereken temizlik, maske, mesafe kuralına tekrar riayet eder hale gelmemiz gerekiyor. Gerçekten toplumda tedbir konusunda ciddi bir rehavet olduğunu gözlemliyoruz. Toplumun her kesiminde bu durum gözlemleniyor. Biraz tedbir yorgunluğu olduğunu düşünüyoruz. Ancak bununla beraber sanki pandemiden çıktığımız gibi bir yanlış kanıya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Pandemi halen devam ediyor. Aşılanma oranlarımız her ne kadar yavaşlasa da ciddi bir aşılama yaptık. Ancak aşılama tek başına yeterli değil. Mutlaka tedbir gerekli. Temizlik, mesafe ve maske kurallarına uymamız gerekiyor. Şu anda il genelinde birinci doz aşılamada %83-84 oranlarındayız. İkinci doz aşılamada ise %74'e yaklaştık. Bizim bir an evvel ikinci doz aşılamada %75'i aşmamız, hatta %80'lere 85'lere gelmemiz gerekiyor. Bugünden itibaren aşı merkezlerimizde, hastanelerimizde iki doz BioNTech olmuş ve üzerinden 6 ay geçmiş 65 yaş, 60 yaş üzerindeki vatandaşlarımız ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımızın aşılarına başladık. Ayrıca risk grubunda olan mesleklerde çalışan vatandaşlarımızın da e-nabızdan aşı durumlarını kontrol etmelerini, ikinci doz BioNTech üzerinden 6 ay geçmişse üçüncü doz aşılarını olabileceklerini vurgulamak istiyorum. Bir diğer konu da özellikle hamilelerin aşılarını aksatmaması. Gerçekten hem ülkemiz genelinde hem dünya genelinde maalesef yeni varyantların ortaya çıkmasıyla beraber hamilelerimiz arasında ciddi sorunlarla karşılaşan vatandaşlarımız oldu. Hamilelerin özellikle hamileliği öğrendikten itibaren hekim kontrolünde aşılarını yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. İlimizde de maalesef erken doğum yapan 26 yaşında bir hamilemiz oldu. Kendisi önce entübe durumdaydı. Yoğun bakımda uzun bir süre takip ettik. Bebeğimizi de aynı şekilde takip ettik. Şu anda yoğun bakımdan normal servise almış bulunuyoruz. Bu nedenle çok mutluyuz ama gerçekten bir anne ölümü yaşamak istemiyoruz. Ne ilimizde, ne ülkemizde, ne dünyada anne ölümleri yaşanmasını istiyoruz. Bu sebeple anne adaylarının ve hamilelerin mutlaka aşılarını tamamlamalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Ülkemizde faz 3 çalışmalarına başlandı.
Şu anda bize en yakın Bolu ilinde Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Turkovac 3. faz aşıları da yapılıyor. Biz de bu anlamda bize talep geldiğinde 3. faz aşısı için, 3. faz çalışması için Turkovac olmak isteyen vatandaşlarımızı ücretsiz olarak Bolu iline götüreceğimizi ve orada aşılarını yaptırarak takiplerini sağlayacağımızı taahhüt ettik. Vaka sayılarımızdaki artışın en önemli nedenlerinden bir tanesi özellikle üniversitelerin açılmasıyla beraber ilimiz genelinde sosyal hareketliliğin önemli ölçüde artmış olması. Sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle ilimizin merkezinde, 100. Yıl bölgesinde ya da Safranbolu'da hareketliliğin fazla olduğu mekanlarda özellikle temizlik, maske ve mesafe konusuna dikkat edilmesi gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Vatandaşlarımızın kapalı mekanlarda, kafe ve restoranlarda uzun süre kalmamalarını rica ediyorum. Bu alanlarda kaldıkları müddetçe de mutlaka maske takmalarını ve maskesiz dolaşmamalarını rica ediyorum. Çünkü her ne kadar bizler aşılı olsak bile bu hastalığı yine yakalanma ihtimaline sahibiz. Ve semptomsuz geçiren, hastalığı belirti vermeden geçiren vatandaşlarımız da başka vatandaşlarımız da bu hastalığı yayabiliyorlar. Özellikle öğrenci kardeşlerimizin bu konuya dikkatli olmalarını istirham ediyorum. Vatandaşlarımızın bir kez daha rica ediyorum, rehavete kapılmalarını, bu tedbir yorgunluğundan bir an evvel kurtulmalarını ve ellerinden geldiğince tedbirlere tekrar riayet etmelerini istirham ediyorum. Karabük daha önce uzun süreler vakanın hiç görülmediği bir il oldu. Tekrar bu şekilde dönüşmemiz lazım. Vaka sayılarının azalması, vaka sayılarının düşmesi gerekiyor. Ve şunu da belirtmek isterim. Bizim için en büyük sıkıntı, en büyük tedirginlik sağlık hizmetlerinde bir aksama olmaması yönünde. Sağlık hizmetlerinde vaka sayıları artış gösterdiğinde hastanemizin tabii ki hasta yükü giderek artıyor ve bu durum diğer hastalarımız için de bir tedirginlik unsuru haline geliyor. Bizim sağlık hizmetlerimizin aksamadan devam edebilmesi ve kesintiye uğramaması için vaka sayılarımızı bir an evvel düşürmemiz ve tekrar eski normal günlerimize dönebilmemiz gerekiyor.